AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şeker konusuna ilişkin açıklamalarının sansürlenmesinin ardından gazeteci Murat Yetkin dikkat çeken ifadelerde bulundu. Yetkin, Ankara'da 2002'de Ecevit Bahçeli Yılmaz koalisyon hükümetinde görünene benzer bir dağınıklık olduğunu dile getirdi. Türkiye şeker fabrikaları şekere %30 zam yaptı. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan dönüşü uçakta şeker konusunda yaptığı açıklamaların, şekere yapılan %30'luk zam sonrası değiştirildiğini ve basına yeni bir metin ile servis edildi. Gazeteci Murat Yetkin, bugünkü Cumhurbaşkanı'nın zamlara dair sözleri ekibince sansürlendi mi, başlıklı yazısında Erdoğan'ın sözlerinin gizlenmesine ilişkin, altın makası elinde tutanlar, Cumhurbaşkanı'nın zamlara dair sözlerini dahi sansürleyerek neyi engelleyebileceklerini düşünüyorlar acaba, dedi. Yetkin şöyle devam etti, zamlara dair haber yapılması ise kendi alemlerinde, Türkiye'deki gelişmeleri dahi zamanında izleyip Cumhurbaşkanına iletmeyen ekibi tarafından alelacele sansürlenmeye çalışılıyor. Ama haber bir yolunu bulup sızıp yeryüzüne çıkıyor işte. Erdoğan'ın Ukrayna siyasetini desteklerken iyi, zamlara ilişkin sözlerine gelince kötü, öyle mi? Bu gelişmeler dün Cumhurbaşkanı ve ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, asgari ücrete ek zam yok, açıklamalarını da akla getirdi. Bilindiği gibi sadece muhalefet değil, AK Parti içinden de asgari ücretin yeniden artırılması gerektiği yolunda sesler çıkıyordu. Evet, asgari ücrete rekor düzeyde, %50 zam yapılmıştı ama yıllık enflasyon oranının, hem de TÜİK verileriyle %54 çıkması o zammı silip süpürmüştü. Şimdi asgari ücretliler Cumhurbaşkanı ve bakanının bu sözlerinin de tersinin çıkmasından ümitlensinler mi? Ne dersiniz? Ankara'da bir dağınıklık var, 2002'de Ecevit Bahçeli Yılmaz koalisyon hükümetinde görmüş olduğumuza benzer bir dağınıklık söylemiş olalım, ifadelerini kullandı.